Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun kodladım ve bunu göstereceğim. Şu anda Allah, şu şekilde koyayım. Şunu yerine alalım. Ve bu arada hareket ettirmek için şu, bakın mesela bu tuşa basacağım. Buna basacağım. Bu oyunu ben kodladım. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu oyunu bir baştan şey yapalım. Ben 5 dakika silip geliyorum. Puanlarımı hemen sıfırlıyorum. Bu arada yapmak isteyenler için bakın ilk önce bunları mBlock programımızdan yapıyoruz. İlk önce buraya giriyorsunuz. Yukarı ok tuşu falan işte. Buraları zaten biliyorsunuzdur. Şu kısma basınca bunlar çıkıyor. Ve tıklandığında puanı 0 yap. Yani mesela ben bir kere şuraya tıklıyorum. Bir dakika. Nerede? Aha. Bakın sıfırlandı hemen puanım. Görüyorsunuz değil mi? 28'di ben oynadım çünkü. Daha demin. Şöyle büyütelim. O halde başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi şunu bir düzeltelim. Evet, şimdi bu çiçekleri yakalamaya çalışacağım. Bence burada çiçek yerine başka bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Ya bak bak, şaşırtmacılı geliyor. Bu arada bunun bütün her programlamalarını vereceğim. Yani nasıl yapıldığını onu da göstereceğim şimdi. Evet, ilk olarak arkadaşlar bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Bir adet uçağımızda şeyimiz var. Burada ekle falan var. Şimdi bu uçak seçili olduğu için uçağın şeylerini gösteriyor burada. Kontrollerini. Şimdi bir de çiçeği seçelim. Bakın hemen değişti. Şimdi çiçeğini de bu şekilde ayarlayacaksınız. Tıklandığında sürekli tekrarla falan filan işte. Bir sürü. Bu arada ben bunu yapmak için çok uğraştım. Evet tabi, neden ve niye olmasın ki yani. Neden çok az uğraşayım? Mantıken ama ya. Burada da audio setleri falan filan var işte, bir sürü ıvır zıvır. Burada da aynı şekilde. Bu kimin diyeceksiniz? Benim. Burada bir sürü çivim falan var. Burada bir sürü. Neyse. Ve hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.